Evet arkadaşlar. Amanın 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 amanın. Ses açık olsun. Oyunun sesi kısalım biraz. Tam bu kadar. Gençler, bugün Luxury Train Tycoon oynayacağız. Tabi ekran bir türlü yüklenmedi. Evet, şimdi yükleniyor. Güzel gençler. Luxury Train Tycoon. Yani isminden anlamışsınızdır. Lüks Tren Tycoon'u. Ben bir ziyaret etmek istiyorum. Aga, ben bir ziyaret edeyim. Hayır, bakmayın bakmayın. Ya da bakmayalım, bakmayın gençler, çünkü biz kendimizinkini görelim. Kendimizinkinden bakalım. Evet, bak, bu oyunda hep farklı bir renk veriliyor. Bana mavi geldi ama ben mavi istemediğim için gençler çıkır yapacağım. Bu arada bunun Luxury Bus Tycoon, Luxury Plane Tycoon'u da var. Onları da çekmemi istiyorsanız bu videoya like atın ve kanalıma abone olun. Siz cansınız gençler. Şimdi inşallah bu sefer de mavi gelmez. Allah, mavi istemiyorum bak. Mavi gelmesin ya. Pembe de gelmesin. Sarı, yeşil onlar olur bak. Hadi ya. Renge bakacağım. Arkadaşlar, rengine bakacağım. Zaten yazımız hangi renkte olursa biz o renk olmuş oluruz. Ama sanki başta mavi gördüm yine ama. Geçen yine mavisi yapacak bir şey yoktur. Mavi mi? Mavi ya. Mavi. Ama bu az önceki server'ın aynısı değil mi? Dur gençler. Bir 10 saniye bekleyeceğim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Tamam. Bu sefer de yine mavi çıkarsa delireceğim. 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 Aa, yine mavi çıktı gençler ya. Ben bıktım bu mavi. Bir dahaki de mavi çıkarsa artık mavi yapacağım. Yeminle mavi yapacağım. Yeter ya. Hocam bana yeşil gönder bir. Sarı gönder lütfen.
Acaba erkek olduğumdan mı? Ama yeşille şey de erkek işte, yeşille sarı da erkek rengi. Allah Allah. O lüks denizaltı Toycan mı? Lan şu lüks denizaltı Toycan'a baksana. Lüks denizaltı Toycan varmış lan. Evet, mavi yeter artık. Mavi kaldı. Tamam ya, anladık, mavi mavi. Şimdi gençler mavi trenimizi birazdan yapacağız. 3 dakika boşa geçti. Evet arkadaşlar. Zaten yine aynı server. Demek ki gençler bir tek bu server var şu an oynayan. O zaman biz de mavi trenimizi yapmaya başlayalım. Evet. Hayırlı uğurlu olsun gençler şimdi. İlk önce bir yeri yaptık. Şöyle seramik camlarımız var. Bak daha ilk baştan güzel gözüküyor ya. Çünkü seramik ya. Ben seramiki severim. Şöyle bir ön ve aga daha şimdiden çok iyi lan. Ya bu kadar hızlı şey olacağını beklemiyordum. Hadi para ya. Para da çok yavaş artıyor gençler. O yüzden biraz ben bir tane kanal izledim gençler. O dönem ne gelmiş? Kırmızı gelmiş. Ben bir tane kanaldan izledim gençler. Ne güzel. Ona da mavi gelmişti ama şey gençler, yani onun Robux'u var diye 1 milyon para almıştı. Öyle anca öyle bile bitirememişti ama çok az kalmıştı. Hangi YouTuber sormayın. Özel bir YouTuber, hatta sponsorum da diyebiliriz ona. O yüzden ismini söylemiyorum. Lan ne oldu? Gece ben buna tıkladığım için bunun kıyafetine dönüştüm. Neyse öyle de hiç güzel olmadım ya. Bari ben de sanıyorum. Neyse mor kalalım, bir şey olmaz. Zaten yakında gençler basketbol sahası falan da var kanalda. O yüzden basketbol sahasındaki formalardan birini giyeriz. Ogo iyi artıyor da para bak. Sıfırdan 490 veriyor. O da çok iyi bence. Gençler bence çok iyi. 490 veriyor. Neyse ben şu arkadakileri yapayım ben sürekli. Sanırım. Geçen bu oyunu bitirmek çok zor ya. Ama biz ne gibi oyunları bitirdik. Bunu mu bitiremeyeceğiz? Şimdi o yüzden hadi bakalım bu oyunu da bitirmeye. Let's go. Evet, burada tuvaletimiz olacak galiba. Ona benziyor. Tuvalete benziyor. Güzel. Ver şu parayı. Heh. Ya aga niye hep teker teker yapıyorsun? Direkt versek şu tuvaleti, Allah Allah. Hadi ya. 2, 3, 4, 5, 6. 6 saniyede 1 veriyor. Bu hocam biz bir. Tamam, tuvalet kapısı da varmış, Allah kahretsin. Ama şey gençler, yani iyileştikçe, daha geliştikçe hızlı artıyor. Evet. Evet. Trenimizin ilk odası bitti. Aga şurada bile. Geçen bu trende ben ne yapacağım? En sonunda oturacağım bir rahatça. Of. Dışı. Gerçekten böyle bir tren olsa böyle siz otursunuz onu izleseniz. Of. Mis. O sakinliği var ya, kralı ya. Bak bu adam gelişiyor. Bu adam gelişsin gelişsin. Biz zaten amacımız sadece video. Yani ben siz olmadan yapamam ki gençler. Şimdi hadi dol. 1790 lazım bana. 910 alsam olmaz. Tamam olur. Hoppala. Evet, ilk odamız bitmedi. Buraya da bir tablo ama hayır o da bitti. Sadece tablo şey. Şu ışığı kapatıp açabiliyor muyum? Yok. Kapatıp açamıyor muyuz bu ışığı? Neyse oturayım mı şuraya? Oturuyor mu? Oh be, şimdi rahatça dışarıya bakacaksın buradan. Oh neyse. Tamam anne.
Berat'a babana diyorum.
Sessiz de o zaman. Geçe galiba burası kafeterya. Öyle biliyorum. Ya, kafeterya olması lazım. Kafeterya değilse ben Berat değilim hocam. Yani yemek falan vardır herhalde burada. Çünkü tam yemek yemelik yer bence. Kaç? İyi para birikmiş şu an. 400. Oha dur. Bekle abi, o zaman ben burada basacağım ya. Bastım gitti. Evet bak yemek şeyi varmış. Oh güzel güzel ekleyelim. İptal gençler. 1300'e şurada. Ha, bir masayı 1300 verilir mi Allah aşkına? <laughs> Bir masayı 1300 ver. Abi benim param böyle bitmez ki. Ben böyle buraya merdiven mi yapacağız? Evet. Merdivenimiz var. Burada mı tuvalet? Hocam bir trende iki tuvalet ne arar Allah aşkına? Hocam burası istersen yani VG olsun. Her yeri VG. Aa. Yanlışlıkla para verdim ona. Neyse buraya için paramız kalmadı. Kalmadı. Oraya için de kalmadı. O şuraya da yat. İzle gençler ben. Valla çok sevdim bu evi ya. Tamam treni ekleyeyim. Ama var ya gençler benim izlediğim kanalda şey yatak odası en üst kattaydı. En üst katta bayağı bir üstte. Çok üstte. Gençler ben şu an böyle devam ediyorum. Hadi be oğlum. Yol akalım. Senin yoluna duralım. Ya gel buraya ne ekleyeceğiz ki? Ne için bu? Neyse bakarım ben şimdi. Yapalım işte. Geçen fark ettiniz mi? Şu an baştaki gibi para yavaş yavaş vermiyor ha. İyi. İyi hızlı doluyor biraz. Aga daha bura var ya. Bura dediğim yani şurası da koltuklar olacak galiba. Ya da masa sandalye falan olur. Bakayım bekle. Aa bak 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 daha hızlı doluyor. En azından tekte 1810 oluyor gençler ya. Öyle çok güzel bir şey yani bu bence.
Şimdi 2180'i vereyim. Hayır ya, 10 liraya niye eline ya neyin vardı yani, neden 10 lira eksik verdin? Yani 10 para eksik verdin. Dolar bu geldi. 10 dolar eksik verdin. Çünkü dolar işareti yani. Başka çünküsü yok ki. Oraya da galiba koltuk gelecek tahmince. Burada ben şu yanımdaki kırmızı Ali. Evet. Ali'yi bir bakalım. Bu pembe olan değil mi? Evet, pardon, kırmızı. Ama pembeye benziyor lan. Kulüp mü? Aa, oyundan çıktı lan. Ben evime gitmek istiyorum. Aa, yeni kişiler girdi oyuna. Biri girdi oyuna. Tetone. Bu hangi renk? Sarı. Evet, bu sarı renkmiş. Ama ben yeşil renk de gördüm sanki orada. Ben de mavi. Evet, o sarı da nerede ya? Tek başıma kaldım. Bir de tek başıma bu uçsuz yolda gidiyorum bir başıma. Uy, güzel. Babacığım, biraz sessiz olur musun? Şimdi baba bak, nazikçe dedim. Lütfen sessiz ol. Şimdi 5170 paramız var. 4270 lazım. Ya o tarafa da bir çiçek Acam buraya başka ne alacaksın ya? Ha, tablo mu? Bekle dur. Evet, tablo alıyormuş. Tablona başlayacağım şimdi. Aa, yeşil geldi. Yeşil geldi. Yeşil. Haber kanka? Ne haber? Bir de böyle bu ne? Bu da mı? Kırmızı mı bu? Kırmızı. Ben maviyim babacığım. Bay bay. Berat baba kaçar. Geçen maviyiz ama mavi de güzel bir renk. Baksanıza gençler, çok havalı gözüküyor. Gençler, sonsuz yolculuk yapıyoruz ya. Evet, burası da bitti. Hocam ben iki sticker salamalıyım. Aga buraya lütfen oturabilirim ya. Lütfen oturabilirim. İşte. Oy, kapı rahatlamanın kralı ya. Oy, trenin önüne bakın gençler. Bu arada oyunun ismi açıklamada, merak etmeyin. Zaten söylemiştim başta ama şu an buradan izleyenler ismini açıklamadan öğrenebilirsiniz. Şimdi üst kata gelince.
Burada da piyano mu olacak? Evet, orada piyano olacak galiba. Gördüm. Orada piyano görmüştüm. Acaba alt kat tamamlamadık. Şurada da bir yer olacak kesin. Orada bomboş. Ya ben niye buraya geldim ya? Diğer tarafta yapacaktım. Yanlış yere yaptık. Burada da bir şey olacak. Şurada da bir koltuk. Şurada da bir şey olacaktı değil mi? Evet. Evet, orası da bitmedi galiba. Bitmiş. Biraz piyano çalayım o zaman. Tamam, güzel çaldım. Burası da sürücü yeri galiba burada. Sürmüş süren kişiler var şu an. Buradan tren sürüyor. Oo. Yandaki de benimkine yakın yapmış bayağı. Yandaki de benimkine yakın yetişmiş ama ha, iyi. Şuradan buraya da var. Buraya koyalım. Güzel. Şuradan bir tane para alabilir miyim? Teşekkür ederim. Şimdi burada bitmişti. Şimdi buradayız. Hoş ikinci şeyimiz geldi. Hayvan gibi paramız gidiyor şu an. Abo gençler, para düşer deli gibi gidiyor. Çünkü ben çok harcıyorum. Gençler, deli gibi para harcıyoruz. Bak altta ne kadar birikti? Altta ne kadar birikti? Bu kadar. Şu an üstte ne kadar birikti? Hı. Söyle. Ben işaretleriz. Geçin 2 dakika bekleyin.